Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Son dönemde küresel havacılık endüstrisinin yüzleştiği en önemli gerçek yüksek uçak bileti fiyatları. Pahalı biletler sektörün yeni normali haline gelmiş olsa da bu durum Covid-19 krizinden çıkan insanların seyahat talebini kesinlikle engellemiyor. İnsanlar artan bilet fiyatlarına rağmen son 2 yılın intikamını almak istercesine uçmayı sürdürüyor. Peki bilet fiyatları neden yükseliyor? Bu durum geçici mi? Seyahat balonu kısa süre içinde patlar mı? Yoksa tüm dünya seyahatin bu yeni normaline ayak mı uydurur? Gelin bu konuyu biraz daha mercek altına alalım. Bugünlerde küresel havacılık endüstrisinde alışılmadık bir süreç yaşıyoruz. Petrol fiyatlarında yaşanan artış başta olmak üzere hava yolları birçok gerekçeyle uçak bileti ücretlerini önemli ölçüde artırmak zorunda kaldı. Başlangıçta hava yolları bu durumdan rahatsızdı ve fiyatların yolcular üzerindeki etkisi konusunda endişeliydi. Ancak son birkaç aylık rakamlar bilet fiyatlarındaki artışın Covid sonrası dünyada büyük bir sorun teşkil etmediğini gösteriyor. Uçak bileti fiyatları hızla yükselirken yolcu talebi de yükselmeye devam ediyor. Yüksek fiyatlara rağmen yolcular havalimanlarına adeta akın ediyor. Rekor üstüne rekor kırılıyor. Görünüşe göre pandemi sonrası yolcular son 2 yılda ellerinden alınan seyahat özgürlüğüne yeniden kavuşabilmek için uçak biletinin yüksek fiyatlarını çok büyük bir sorun haline getirmiyor. ABD'li Delta CEO'su Ed Bastian, geçtiğimiz günlerde bir endüstri konferansında yaz sezonu ücretlerinin Covid-19 öncesi dönemlere göre %30 daha yüksek olmasına rağmen talebin karşılanamaz derecede yüksek olduğunu söyledi. Bastian, eğlence, iş, tatil amaçlı seyahat edenlerden first class yolculara kadar tüm kategorilerde bu talep artışının geçerli olduğunu söylüyor. Bloomberg tarafından hazırlanan bir rapor da bu talebin her sınıf gezgini ve her bölgeyi kapsayan dünya çapında bir trend olduğunu gösteriyor. Rapor Londra ile New York arasında ekonomi sınıfı uçuşların 2000 doların üzerinde, Almanya ile Singapur arasında ekonomi sınıfında gidiş dönüş uçuşlarınsa 3600 dolardan fazla olduğunu gösteriyor. 5360 dolara kadar çıkan Hong Kong-Londra arasında ekonomi sınıfı gidiş dönüş bilet fiyatı ise pandemi öncesinin 5 katından daha pahalı. Mastercard Economics Institute tarafından yapılan bir başka araştırma, Singapur'dan uçmanın maliyetinin Nisan ayında 2019'a göre ortalama %27 daha yüksek olduğunu, Avustralya'dan uçuşların ise %20 daha fazla olduğunu gösteriyor. Araştırma, gezginlerin son dakika bilet almamak için aylar öncesinden bilet rezervasyonu yaptığı sonucunu ortaya koyuyor. Seyahat konusunda 2 yılı aşkın süredir bastırılmış talep, yolcuların uzun süredir bekledikleri nefes alma fırsatını kaçırmamak için ekstra ödeme yapmaya istekli oldukları anlamına geliyor. Peki uçak bileti fiyatları neden artıyor derseniz, yüksek fiyatların tamamı hava yollarının kontrolünde olmayan birkaç temel nedeni var. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali son 18 ayda ham petrol fiyatlarındaki istikrarlı artışı daha da körükledi. 2019'da ortalama bir havayolunun toplam maliyetlerinin %27'sini oluşturan yakıt gideri şu an için %38'i temsil ediyor. Bazı düşük maliyetli hava yolları için bu oran %50'ye kadar çıktı. Hava yolları da bu durumdan kaynaklanan maliyet artışını daha yüksek bilet fiyatları üzerinden yolculara ileterek kurtulmaya çalışıyor. Pandemi kısıtlamalarını hafifletmek konusunda en yavaş olan ülkeler Asya'da. Özellikle bölgedeki en büyük pazar olan Çin neredeyse hala tamamen kapalı. Asya'daki birçok havayolunun jet yakıtında fiyat sabitleme yöntemine başvurmadığı da göz önüne alındığında fiyat dalgalanmalarına karşı ekstra savunmasız durumda olduklarını söylemek zor değil. Çoğu ülke sınır kısıtlamalarını hafifletmiş olsa da havayolları uzun süredir yerde beklettiği tüm uçaklarını gökyüzüne döndürmek konusunda temkinli davranıyor. Şirketler çoğunlukla dar gövde uçaklarla ve A350 ile 787 Dreamliner gibi yakıt açısından daha verimli modellere yöneliyor. Yani gökyüzünde pandemi öncesine göre daha az uçak olduğu için talepteki toparlanmayı karşılamak için daha az koltuk sunulabiliyor ve bu da ücretleri artırıyor. Tabi bu durum Airbus A380 ve Boeing 747 gibi dev jumbo jetler için yolun sonunu giderek yaklaştırıyor. Son 2 yılda kokpitte, kabinde, yer hizmetlerinde ve havacılığın içindeki bütün faaliyet alanlarında yüz binlerce kişi işini kaybetti. Seyahat talebinin yeniden artmasıyla birlikte sektör, pandemi öncesi seviyelerinde sorunsuz operasyonlara izin verecek kadar hızlı şekilde insan alımı yapamıyor. Singapur Changi Havalimanı 6600'den fazla kişiyi işe almak istiyor. Pandemide işini kaybeden birçok kişi ise kariyerine istikrarsızlığın daha az olduğu başka sektörlerde devam etme kararı aldığı için geri dönmek istemiyor. Changi'de ayda maksimum 3700 Singapur doları maaşa dönen sıradan işler için bile insanlara geri dönmeleri için 25.000 Singapur doları bonus öneriliyor. ABD'de, İngiltere'de ve Avrupa Birliği ülkelerinde personel sıkıntısı nedeniyle tam kapasite uçulamıyor. Yüzlerce uçuş iptal ediliyor, uzun süreli gecikme ve rötarlar havaalanlarında korkunç sahneler ortaya çıkarıyor. Bütün bu gelişmeler hava yollarının uçuş programlarını bozuyor ve ortaya çıkan zarar maliyetlere eklenerek bilet fiyatlarına yansıtılıyor. Havacılık geçmişten bu yana doğası gereği çok ince marjlara sahip, güçlü sermaye gerektiren bir endüstri dalı. Covid-19 havacılık sektöründe yıllar içinde oluşan tüm denge ve ayarları bozdu. Küresel çapta havayolları pandemi sürecinde 200 milyar dolardan fazla para kaybetti. Bilet fiyatlarındaki artış, hava yollarına son 2 yılda yaşadığı kayıpların bir kısmını telafi etmek ve fabrika ayarlarına dönmek için bir fırsat sunuyor. Ülkemizde de uçak bileti fiyatları tüm dünyada olduğu gibi ciddi bir artış gösteriyor. Petrol fiyatları başta olmak üzere küresel anlamda bilet fiyatlarını artıran nedenlerin pek çoğu ülkemizdeki şirketler için de geçerli. Üstelik bu sebeplere ek olarak bizim bir büyük sorunumuz daha var. Döviz kurlarında yaşanan anormal yükselişin gelir ve giderlerin neredeyse tamamının dolara endeksli olduğu havacılık sektörünü nasıl etkilediğini, biz yolcuları ve hava yollarımızı bundan sonra nelerin beklediğini daha önce çok detaylı bir şekilde başka bir videoda açıklamıştık. Döviz kurlarındaki yükselişin ısrarla devam ettiği düşünülürse, hava yollarımızın da bilet fiyatlarındaki artışı sürdürmek konusunda en az dolar kadar istikrarlı davranacaklarını öngörmek sürpriz olmaz. Uçak bileti fiyatlarının artışı konusunda dünyadaki genel trendi yakaladığımız gibi insanların seyahat talebindeki artış konusunda da dünyaya paralel gidiyoruz. Havayolunu tercih edenlerin sayısı Mayıs ayında %186.8 artarak 15 milyon 865 bine ulaştı. 2022'nin ilk 5 aylık döneminde 57 milyondan fazla yolcu hava yoluyla seyahat etti. Yolcu trafiği Mayıs 2022'de 2019'un aynı ayına göre eski seviyesine oldukça yaklaştı. Peki asıl soru şu: seyahat balonu patlar mı? Yolcular pandemiden çıkmış olmanın verdiği özgürlük hissiyle uçak bileti konusunda cömert davranıyor olsalar da bu duruma ne kadar süre ayak uydurabileceklerini zaman gösterecek. Covid sonrası dünyada yeni bir tabir popülerlik kazandı. İntikam yolculuğu. Sınırlar yeniden açılmaya başladıktan sonra insanlar pandemide kaybettikleri zamanı telafi etme motivasyonuyla adeta kaçırdıkları zamanlardan intikam almak istercesine bu özgürlüğün bedeline bakmadan seyahat etmeye başladı. Ancak adrenalin patlaması azaldığında ve seyahat için ayrılan paralar tükenmeye başladığında ne olacağını zaman gösterecek. Seyahat balonu birkaç ay sonra patlayacak mı yoksa uçak biletlerinin aşırı yüksek olduğu bu yeni normale hep birlikte adapte mi olacağız? Bunu da hep beraber yaşayıp göreceğiz. Sizler de bu konudaki fikirlerinizi lütfen bizimle yorumlarda paylaşın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.